Merhabalar, bugün şeftalıdan mermelat yapıyorum. Mermelatlarımız için şimdi şekerleyeceğiz. 1 kiloya 600 gram şeker yeterli. Şeftalimizi şekerleyip bekletelim buzdolabına akşamdan sabaha kadar. Sabahleyin yavaş ateşte pişirelim. İçine 2 tane karanfil de atıyorum. Çok lezzetli oluyor. Şekerledikten sonra en az 4 saat bekletelim. Kendi suyunu saldıktan sonra pişirelim. Evet arkadaşlar, akşamdan beklettiğimiz şeftalileri şimdi şekeri bayağı erimiş, kendi suyunu salmış, ateşe koydum. Tereyağı atıyorum parlaklık vermesi için. Şu kadar yeterli ya da tatlı kaşığı. Bir de limon sıkıyorum bayatlaması, küflenmemesi için. Limonumuzu da. 2 çorba kaşığı limon sıktım. Şimdi 2 diş de karanfil ekleyeceğim lezzetlenmesi için. Sonra güzelce kaynayacak. Çok koyu olmayacak. Sonra blenderdan çekeceğim. Kavanozlara kapatacağım. Evet, şöyle kaynamakta. Suyumuzu çekiyor. Şeker çok kıvamına güzel, beğendim lezzetini. Şimdi blender çekiyorum. Sıcak sıcakta kavanozlara kapatacağız. Arkadaşlar, mermelatım çok güzel oldu. Herkese tavsiye ederim. Afiyet olsun. Herkese kolay gelsin.